Hepinize merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte kağıttan uçak yap nasıl bir uçak yapılır onu size göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar burayı şöyle arkadaşlar şöyle katlıyoruz. Bir saniye arkadaşlar, yapımı size göstereceğim. Böyle katlıyoruz arkadaşlar. Şöyleyken şöyle yapıyoruz. Kağıt biraz yırtık ama. Sonra arkadaşlar burayı da şöyle şu kısmını tamamlıyoruz. Böyle. Sonra arkadaşlar bunu şöyle yapıyoruz. Evet arkadaşlar böyle yaptık. Sonra şöyle katlıyoruz. Şunu diğer tarafa çevirdik. Böyle katlıyoruz. Sonra bunu şöyle, bir saniye arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Bunu da böyle katlıyoruz. Şöyleydi. Şöyle katladık. Ters çevirdik. Orasını da böyle katlıyoruz. Böyle oluyor arkadaşlar ama daha uçak bitmedi. Şunun şurasında şöyle elinizle şey yapın. Burasında böyle katlıyoruz. Böyle bir şey oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uçağımız tamam. Bu çok iyi uçan bir uçak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay.